Aile evindeki çalışmayan tek birey olarak evde olduğum bir günüm nasıl geçiyor? Ben genellikle zaten erken uyanmayı seven biriyim. 8.30-9 gibi uyanabiliyorsam 10 gibi de yataktan çıkıyorum. Her zaman böyle bu sabahki gibi özenli kahvaltılar hazırlamıyorum. Bazen direkt kahve içiyorum ve güne öyle devam ediyorum. Bunlar olana kadar zaten hemen hemen öğlen olmuş oluyor. Öğle saatlerinde babaannemle de bir kahve içiyoruz genelde. Bunu çoğu zaman yapamasam da ev işlerini elimden geldiğince erken saatte yapmaya çalışıyorum. Çünkü gün sonuna denk gelince ister istemez sıkışıyorum. Annemlerin eve geleceği saat oluyor. Onların gözünde de çok hoş görünüyor gibi olmuyor. Sanki bütün gün yatıyormuşum gibi oluyor da bu da bir itiraf, bu da bir gerçek. Bazen de yatıyorum yani. Yattığım zamanlar biraz zaten sıkıntılı oluyor. O yüzden hoş olmuyor. Elimden geldiğince son günlerde özellikle ev işlerini erkenden bitirip sonra da kendi işlerime, video çekimlerime dönmeye çalışıyorum genelde. Benim için en büyük sıkıntı yemek oluyor. Bugün mesela yemek yapmadım çünkü dünden bir yemek vardı zaten evde. Bir de babam bu konuda çok fazla seçici. İlla ki sofrada sulu yemek olması gerekiyor çoğu günlerde. 3 gün sulu yemek yapsam 4. gün yine ne yapacağım sıkışıklığı yaşıyorum. Bunu hala çözemedim. Benim için haftanın en iyi günleri okula <laughs> gittiğim günler bu arada.